Alerjik nedenler, mikroorganizmaların etkisi veya deriye verilen fiziksel zararlar sonucu derimizde birçok hastalık görülebilir. Uyuz, uçuk, mantar, egzama, kurdeşen, sedef, nasır, kepek, deri iltihabı ve deri kanseri derimizde oluşabilecek rahatsızlıklardan bazılarıdır. Derimizin sağlığını korumak için günlük hayatımızda birçok noktaya özen göstermemiz gerekir. Örneğin, cilt temizliğine önem vermeli, dengeli beslenmeli, yeteri kadar su içerek derimizin nemli kalmasını sağlamalı, derimizi ezilme, yanma ve yaralara karşı korumalı, yazları güneş ışınlarının en dik geldiği öğle saatlerinde uzun süre güneş altında kalmamalıyız. Ayrıca zararlı kimyasallara ya da içeriğini bilmediğimiz sıvılara dokunmamalı, bulaşık deterjanı gibi derimize zarar verecek maddeleri eldiven takarak kullanmalıyız. Derimizle ilgili bir şikayetimiz olduğundaysa dermatologlara, başka bir ifadeyle cilt doktorlarına başvurmalıyız. Cilt doktorları genellikle dermatoskop adı verilen cihazlar yardımıyla derimizi inceler ve derimizdeki rahatsızlıklarla ilgili uygun tedavi yöntemlerini belirler.